Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu oyun dünyasındaki yarış oyunları arasında açık ara en sevdiğim araç olan B M W M üç G T R sizlerle beraber almaya çalışıyor ve Need for Speed Urban Legends etkinliğine başlıyor. İlk iki günü tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada bu videoyu yüklemem yani malum iki günü yapacağımdan dolayı iki gün sonra bu video kanalda olacak. O zamana kadar Koenigsegg Jesko etkinliği sizler için çoktan başlamış olacak. Ben elimden gelince o etkinlikle alakalı tavsiyeler veriyor olacağım topluluk kısmından vesaire. Daha hızlı bir şekilde etkinliği yapabilin diye. Ama izlemek isterseniz de Need for Speed e, No Limits'teki oyunun en iyi aracı olan Koenigsegg Jesko'nun etkinliğin ilk iki gününü tam olarak şu kartlar kısmına bırakacağım. Oyunun en iyi arabası arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Neyse, asıl konuya gelelim. Evet, karşımızda Razor arkadaşlar ve karşımızda B M W M üç G T R. Need for Speed No Limits'te de Razor da var, B M W M üç G T R da var. Kendisini bu etkinlikte bol bol görüyor olacağız. Hadi bakalım etkinliğimize başlayalım. Let's go. Evet, sonunda partiye gelmeyi başardım falan diyor. Hoş geldiniz. Ee, nasıl B M W M üçü aldığını ta- anlatıyordu tam olarak diyor. Tam da anlatıyordu diyor Tyler. Ee, sen hatırlıyorsun değil mi? Yani, e, kara listenin bir numarası olmuştun falan. Hadi ama Tyler, bütün hikayeyi spoiler verme, anlatma yani falan diyor. Evet, e, yıllar önce başladı falan diyor. Kim böyle anlatıyor, biz de o sırada oynayarak hikayeyi yaşıyor olacağız. Aslında normal şartlarda biz çoktan arabaya falan almışız. Hikayesi anlatılıyor ve biz şu anda oynuyoruz hani. Evet, birinci gün Ignition. Hadi bakalım başlıyoruz. Ee, Blacklist Store'a bir bakalım. Kara liste dükkanına. Aa, direkt Trust Sleeve var bu arada arkadaşlar. Trust Sleeve zaten bayağı bir işimize yarayacak çünkü top speed arttırıyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Şu anda Subaru B R Z kullanıyoruz çünkü daha araç bize verilmedi. Verilecek. Verilecek. Normalde direkt olarak araçla başlardık. Bu sefer farklı. Bu sefer farklı abi. Hey, bir dakikan var mı? Ee, aldığım şeyi gördüğünde inanamayacaksın falan diyor. Aha da zaten kimde ondan bahsediyor şu anda. Şimdi direkt olarak hızlı bir şekilde drift artı nitro basarak yarışı tamamlayalım. Ardından B M W M üçü sizlerle beraber kullanıyor, e, olacağız. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi hani ben zaten Koenigsegg Jesko etkinliğinin ilk iki günün videosunu bırakmıştım. Hani kesinlikle ve kesinlikle o etkinliği yapın. Çünkü oyunun en iyi arabası. Eğer kariyer modunda falan hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız ya da kaliteli yarışlar yapmak istiyorsanız o etkinliği tamamlamanız şart. Eminim ki yani Koenigsegg Jesko sonuçta boru değil. Epey bir işinize yarayacaktır. Hani bunu defalarca söylüyorum. Çünkü daha Koenigsegg Jesko ile alakalı video falan da yapacağım. Çünkü oyunun en iyi arabası. CarX Highway Racing'de de yapmıştım. Hani haberiniz olsun. Neyse, devam ediyoruz.
Wow, bu benim düşündüğüm şey mi? Evet, M üç. Ee, yıllar sonra geri döndü. Rockport City'nin en çok aranan sokak yarış arabası. Evet, biliyoruz zaten. Bunları bildiğimiz için çok da şey yapmaya gerek yok. Evet, sembolle yarışı temsil ediyor falan. Ama bu yeterli değil. Dünyada herkesin bu arabayı tanımasını sağlamamız gerekiyor diyor. Eğer bunu yapabilirsen, yani kara listede bir numarada olursan, e, M üçü alabilirsin diyor. Saklayabilirsin diyor. Eğer yapamazsan da başkasını bulurum diyor. Ama ben yani bulduğumdan eminim diyor. Hazır mısın diyor. Ve B M W M üç G T R şimdi bizlerle beraber olacak sevgili arkadaşlar. Bu arada bu Vault Event olduğu için, yani araba ve etkinliği olduğu için yarış kaybettiğiniz zaman para kazanamıyorsunuz. Yani Koenigsegg Jesko etkinliğinde, yani özel etkinliklerde yarış kaybetseniz bile para kazanabiliyorsunuz. Ama bu etkinliklerde kazanamıyorsunuz. O yüzden sadece yarış kazanmayı oynayın. Kara liste. Evet, Most Wanted'da, e, en çok aranan yarışçıların birbirlerine böyle ödül falan konduğu kavram. Biliyoruz zaten bunları. Rockport'tan, e, bu şehre kadar geldi falan diyor. Eğer, e, kara listede tırmanmak istiyorsan diyor, bir şekilde yolunu bulman lazım diyor. Basitten başlayacağız. En baştan başlayacağız. Hadi bir arabayı dene diyor kim? Tabii ki de deneyeceğiz arabayı. Başka ne yapacağız? Of abi ya, B M W M üç kullanıyoruz ya. Yaşasın ya. Oyuna başladığımdan beri hep ben bu etkinliğin videosunu çekmek istiyordum. Ama özel etkinlikler kısıtlı süreliğine oynanabildiği için önce özel etkinliklere ağırlık gösterdim hep. Koenigsegg Jesko buna en büyük örnek zaten. Oyunun en iyi arabası sonuçta. Ama oyunun en iyi arabası bende açık olsa bile ben bu arabaya ağırlık göstereceğim daha çok. Daha çok bu arabayı kullanacağım yani. Çünkü dediğim gibi oyun dünyasındaki en sevdiğim araba bu. O sebepten ötürü olarak ben bu arabaya bayağı bir özen göstereceğim. Neyse. Aracı bir güzel denedik. Bir güzel kavradık. Az çok aracı çözdük. Şu an çok hızlı gitmiyor belki ama arabayı canavar yapacağız arkadaşlar. Evet, başarılı bir şekilde geçtik. Evet, güzel araba. Bayağı güzel araba. Bayağı iyi bir şekilde bakılmış bence de yani. Acaba kimler tarafından bakılmış? Biz de zamanında Most Wanted olduk. Biz de zamanında bu arabayı defalarca kullandık. Ben bu arabayla bir saat boyunca polislerden kaçtığımı falan hatırlıyorum. Rekor falan kırmaya çalışıyorum kendi çapımda. elli dokuz dakika kaçmıştım hatta tam olarak. Çok iyi hatırlıyorum. Neyse, e, listemizin on numarasında Dwayne var. Bizim Dwayne. Joe Ryder çetesinin lideri. E, Blackridge'deki kara listedeki kişiler öyle kolay kolay ortaya çıkmazlar diyor. Hani önce yarışman gerekiyor diyor. İnanamıyorum. Bu olamaz. Bu M üç mü? Bütün birlikler. E, muht-, muhtemelen en çok aranan yarış arabasını tespit ettim. Daha doğrusu en çok aranan kişiyi tespit ettim. Peşine düşün falan diyor. E tabii ki de sürpriz olamaz diyor. Çünkü araba, e, herkes tarafından öyle böyle tanınıyor diyor. Yakalanmamaya bak diyor. Yani, e, Rivera'nın kastetmeye çalıştığı şey aslında tam olarak şu arkadaşlar. Tam araba tanınıyor eyvallah. Hani bizi şu anda E, Rappers'taki o en çok aranan yarışçı sanıyorlar aynı zamanda. Ama aslında öyle bir şey yok. Rivera onu kastetmişti aslında. Ama öyle bir şey yok tabii ki de. O kadar da değil. Ama e, yani bu araba meşhur bir araba. Çok da tanınan bir araba. O yüzden polisler tarafından peşimize düşürmesi normal. Burayı rahat bir şekilde kazandık. Evet, yani bu arabada olduğuna göre polisler de senin kim olduğunu biliyorlar vesaire falan diyor. Yani bu e, dikkat çekmek falan, kara listeye girmek piece of cake. Yani çantada keklik olsa gerek diyor. Haklı olarak. Bence de çok doğru. Devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Aha da bu arada e, Joyride çetesindeki elemanlardan biri olan Elliot'la yarışacağız şimdi. Evet, hadi bakalım. Hey sen, e, Dwayne'i arıyoruz, onu gördün mü? Bir dakika, ne? Ben yani hikayede duymuştum ama şimdi e, kara listeye mi çıkıyorsun? Hayır hayır, biz yarışçıyı tanımıyoruz e, Rapport'taki. Biz, bizde araba var sadece. Ha tamam peki, yani Dwayne'le yarışacaksın. Ee, hadi o zaman bizi oraya götür. Ben de zaten Dwayne'e gidiyordum falan diyor. Ha güzel, madem öyle. Elliot bizim, bizim zaten tanıdığımız kişilerden bir tanesi. Hani biz e, Joyride çetesiyle kıs- resmen arkadaş olduğumuz için hani bir düşmanlık yok, bir rakiplik vesaire yok. Yani birbirimize yarışmayı seven e, insanlar olduğumuz için aramızda bir arkadaşlık şeyi var. Beraber işbirliği yapma şeyleri falan olduğu için. Hatta e, Prime Suspect etkinliğinde Dwayne'de bizzat yarışmış ve polislerle beraber başa çıkmıştık. O yüzden normal yani. Bu arada güzel draft tip parası da cebe indirdik ve devam ediyoruz. Vallahi beni yendin e, B M W M üçle, yani M üçte bunu yapmak çok da zor olmasa gerek falan diyor. Doğru. Seni Dwayne'le buluşturacağım. Güzel. Eyvallah Elliot'cığım. Teşekkürler. Şimdi yükseltme yapmamız gerekiyor doğal olarak P R duvarını aşabilmemiz için. Açtıktan sonra direkt olarak Dwayne'le yarışacağız. Şuradan hemen yükseltmelerimizi yapalım. Önce tabii ki de ivme benim gözümde. Çünkü ivme bu araçta birazcık daha önemli. Hani az olduğu için. Sonrasında thrust sleeve'lere basıp azami hızımızı arttırıyoruz. beş yüz yirmi bir oldu bile. beş yüz yirmi birde kaldı. Ama biz bir de dükkandan bir tane thrust sleeve alacağız abi. Onu da hemen basacağım abi. Çünkü yani katkı sağlar çünkü bize. Bir aracı ne kadar fazla geliştirirsek o araçla yarış kazanmak o kadar kolaylaşır malum. Evet, beş yüz yirmi bir dedi oyun. beş yüz yirmi iki P R'ımız var. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Dwayne. Joyride çetesinin lideri, aynı zamanda kara listenin onuncusu. Yarışacağımız ilk kişi. Evet, Blacklist şehrine efsanevi araç geldi. Bayağı sesini duyduk falan diyor. Aa, senin haberin var mı zaten? Yani şehirdeki herkesin haberi var zaten. Ama, e, benim bilmek istediğim şey, kara listeye tırmanmayı hak edecek kadar iyi misin diyor.
Hani bizi bir test etmeye çalışıyor yani burada Dwayne. Haklı olarak kendisi sonuçta. Kara listenin onuncu sırasında. Yani kapıştığımız, kapışacağımız ilk kişi. Hani bakalım o kadar iyi misin diyor kara listede duracak, tırmanacak kadar. Be görelim bakalım Dwayne'cim. Bizzat kendin gör iyi miyiz değil miyiz diye. <laughs> Yani altımızda bu araba varken bence kimsenin şansı olamaz ama olsun da. Bu arada ben ah hayır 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 çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu abi. Neyse Allah'tan altı biletimiz var. Allah'tan altı biletimiz var. O yüzden sıkıntı yok abi. Ama size bir şey göstermiş olacağım aynı zamanda. Tamam, yarış, yarışı kazanamadık. Bakın gördüğünüz gibi yarış kaybedince para kazanamıyoruz. Ben videoyu burada durduracağım. Yarışı kazandığımızda devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hata yaptığımızda oyunun en ufak bir acıması olmadığını gördünüz. Fena da bir para cebe indirmedik. Ve Dwayne bizi tebrik ediyor. Hani ben çabucak yendim falan diyor. İnanılmaz. Güzel. Şimdi biz onuncu sıradayız değil mi? Aynen öyle. Ee, zaten klasik şeyler hani. Aynı kara liste nasıl işleniyorsa öyle. Peki sen ne yapacaksın? Vallahi ben e, Fastlane etkinliklerine yani eventlerini oluşturacağım falan diyor. E, eğer ki sen de gelmek istersen katılırsın diyor. Arkadaşlar Fastlane'de e, Want eventlerdeki etkinliklerden bir tanesi. Hatta onu sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Ardından da videoyu sonlandırıp ikinci gün açılmasını bekleyeceğim. İkinci gün açıldığında da ka- kaydımıza zaten devam ediyor olacağız. Bakın Opus Lot kısmından en aşağıya Bounties var arkadaşlar. Bounties'e bakın, Fastlane eventleri direkt olarak Dwayne'e ait arkadaşlar. Burada farklı etkinlik konseptleri falan var. Hepsinin farklı bir karakteri ve ufak minik bir hikayesi var. Ama öyle diyalog vesaire olmuyor. Yani giriş gelişme sonuç değil de giriş sonuç gibi düşünebilirsiniz. Neyse biz ana etkinliğimize odaklanalım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açıldığında devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Etkinliğin ikinci gün açılalı iki buçuk saat oldu neredeyse ama önemi yok çünkü yarış kaybettiğimizde para kazanamıyoruz ya. Zaten altı tane yarış var. Zaten altı biletimiz de olduğu için hiç sıkıntı yok. Evet, onuncu sıraya yerleştik. Artık e, kara listedeyiz. Tamam, bu sadece bir başlangıç vesaire falan diyor. Devam etmemiz gerekiyor falan diyor. Tabii e, yükseldikçe üstüne ödül konacak vesaire falan diyor. Aynı Most Wanted'da olduğu gibi yani. O yüzden devam ediyoruz. Nitro Rush yarışıyla etkinliğimize kaldığımız yerden. Hadi bakalım, let's go. <clears throat> Bu arada büyük ihtimal ben bu videoyu direkt olarak bugün atarım. Normalde iki gün sonra atarım demiştim ama aradan bir gün geçmiş olacak. Yani ekstra içerik olmuş olur. Tamam, sıradaki kişi yani dokuz numaralı kişi Edge diyor. Tamam, tehlikeli biri. Ee, çok fazla bilinmiyor vesaire falan diyor. Çok tanınan biri değil falan diyor. Dikkat etsen iyi olur diyor. Tamam, dikkat ederiz. No problem. Nitro Rush yarışıyla devam ediyoruz, evet. Arabamızın gücünü, hızını az çok test edebilmemize imkan tanıyan Nitro Rush yarışıyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bakalım aracımız nasıl performans gösterecek. Aracın azami hızını da bu sayede rahat bir şekilde görebileceğiz. Şöyle bir makas atmayı deneyecektim ama makas atamadım. Neyse, bir şey olmaz ya. Çok da kritik değil. Drafting'den falan ben zaten her şekilde parayı çıkaracağımdan dolayı.
Bu arada aracımız şu anda üç yüz civarı bir şey basıyor gibi. Şöyle bir bakalım. Evet, üç yüz on basıyor. Yani fena değil. Yani daha araç iki yıldız. Yani daha çok taze. Geliştirme yapmadık. O yüzden bence hiç kötü değil. Tamam. Ee, öyle önüne gelen kara listeden herkes direkt olarak yarışa çıkmaz vesaire falan diyor. Anladım. Yani öyle şakacı bir yarışçı değil falan diyor. Ciddi bir adam falan diyor. Okey. Okey, hiç problem değil. Gerekeni yaparız. Gereken yarışları kazanır, dikkati çeker, ondan sonra yarışırız. Alabileceğimiz bir şey tabii ki de yok. O zaman devam ediyoruz. O zaman tam gaz devam ediyoruz etkinliğe. Evet, bu sefer zamana karşı bir yarışla devam ediyoruz. Sonra, e, yavaştan olaylar olmaya başlayacaktır zaten. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha fazla polis peşimize takılacak falan diyor. Daha fazlası geliyor diyor. Onları dodge'lamaya çalışıyor. Onlardan kaçınmaya çalışıyor. Hiç problem değil. Bizim zaten uzmanlık alanımız polislerden kaçmak. Ay bu arada ben B M W'nin sesini her zaman çok beğenmişimdir. Bu oyunda onu gayet güzel veriyorlar ya. Aracı kullanırken çok ayrı bir keyif alıyorum. Zaten canlı yayınlarda falan da defalarca M üç G T R kullanmıştım. Ee, farklı bir hesaptan. Yani o, çok seviyorum ya bu aracı. Gerçekten bayılıyorum aracın tipine, görünüşüne, dizaynına, performansına. O kadar fazla hoşuma gidiyor ki. Tamamdır. Ee, sokaklarda daha büyük tehlike yaratacak vesaire falan diyor. Sen kara listede yükseldikçe diyor. Kendine dikkat etmelisin diyor. Zaten bildiğimiz şeyler olduğu için bunlar detaylı bir şekilde çevirmekle uğraşmıyorum. Herhalde aramızda Most Wanted iki bin beşi bilmeyen kalmamıştır. Oynamamış olan da kalmamıştır. Polislerden kaçmayan da kalmamıştır ve evet, olaylar yavaştan başlıyor derken bunu kastettim arkadaşlar. Evet, Razor. Evet, e, kara listede on numaralı yukarı çıkmaya çalışırken komik oldun mu sanıyorsun? Benim, e, tahtımı bu arabayla mı çalacaksın diyor. Seni tatlım mı? En son baktığımda kara listede iki numaraydın Razor diyor ki. En son ben baktığımda iki numarada on numaradan üstün. O yüzden ağzına dikkat etsen iyi olur. Neler yapabildiğini göster hain diyor bir de bize. Bir de hain diyor, ne alakaysa sırf altımızda bu araba var diye kudurmasam mı acaba Raiders'cığım? Bir de kara listede iki numara olduğunu öğrendik ya. Oo, acaba bir numarada kim var? Acaba bir numarada kim var? Neden kendisi bir numara değil? Bunların hepsini öğreneceğiz. Şöyle ben bir de üstüne makas da attım. Nice. Güzel. Biraz drafting de yapmış olduk. Oh. Keriz drafting'i en sevdiğim. Keriz parası. Bayılırız. Evet. Rahat bir şekilde. Çok rahat bir şekilde. Drafting'e uğraşmasam yüz elli metre falan fark atardım da hatta. Ama para daha önemli. Para daha önemli. Oo, şuna bak hele. Çocuğun potansiyeli var. Şanslısın, ben normalde böyle karşıma çıkanlara böyle şey yapmam vesaire falan diyor. Öyle nazik davranmam falan diyor.
Yani arabanın gerçek sahibi seninle gurur duyardı diyor. Ee, seninle sonra görüşeceğiz. Eğer kara listede daha fazla tırmanabilirsen diyor. Oo, Razor performansımızı beğenmiş. Razor böyle bir şaşırdı. Wow diyor, altında bu araba var. Bir de potansiyelim var. Arabanın sahibi olsa seninle gurur duyardı diyor. Oo. Bakalım başımıza neler gelecek. Zaten sağda da gördüğünüz gibi Razor iki numara. bir numarada da <clears throat> önceki etkinlikten tanıdığımız bir isim var. Razor, onun Breckenridge'e yakın bir zaman önce geldiğini unutmuşum diyor. Evet, e, zamanında M üç tarafından alt edilmişti falan diyor. Yani M üç sayesinde önce tahta oturmuştu. Bir numaraya oturmuştu hani. E, evet, bir numaraya çıkmak için hile yaptığı vesaire falan söylüyor. Doğru bu arada, bize şantaj yapılmıştı. Sonra işte, e, M üç ile tahta oturmuştu. Başka bir yarışçı gelip onu tahttan indirene dek. Yani Most Wanted'ın hikayesini anlatıyor bize kim arkadaşlar kısacası. Hani zamanda on beş numaraydı kara listede. Bilmeyenlere anlatayım kısaca. on beş numaraydı. E, altımızda da bu araba vardı. Razor hile yaptı. Hile yaptıktan sonra da aracımızı aldı. Çünkü araba versus arabaydı hani. Biz kazansaydık Razor'ın arabasını alacaktık. Ama işte şantaj yaptığı için bizim arabamızı alıyor. Sonra bizden aldığı arabayla da kara listede bir numaraya oturuyor. Sonra biz ana karakter olarak intikamımızı tekrardan alıp M üç G T R'ı geri alıyorduk hatta. Evet, şimdi başka bir kara liste oluşturuldu ve, e, B M W M üç onu tekrardan alt edecek diyor. Yani Razor'ın zamanında yaşadığı o kaderi biz Need for Speed No Limits, Need for Speed Urban Legends etkinliğinde tekrardan yaşatacağız. Kim aynen bunu söylüyor ki öyle de yapacağız. Bu arada Edge ile kapışmadan önce, yani kara listede dokuz numaraya tırmanmadan önceki son yarışımız bu. Evet, hala Edge'in dikkati çekmemiz lazım vesaire falan diyor. Onu tanıyan birini biliyorum diyor. Aynen aynen aynen. Yani öyle kolay kolay Edge'e şey yapabileceğini falan mı sanıyorsun diyor. İyi şanslar diyor biliyorsun sonra. Eyvallah, iyi şanslar dilediysen sıkıntı yok. Ama ben bir drafting yaparım senden hocam. Senden bir drafting yaparım. Bu arada yarışlar bir tık zorluyor. Onun bilgisini hani şimdiden vereyim. Hani gerçekten zorluyor, şaka yapmıyorum. O yüzden hani dikkatli olmanız gerekiyor. Çok fazla drafting'e şuna buna abanmamanız gerekiyor. Hani ben yapıyorum ama yani siz benim gibi riske atmayın eğer ki oyunu bir süredir oynamıyorsanız, yeniyseniz falan. Yani tecrübeli değilseniz hiç bulaşmayın. Ee, üçüncü günden itibaren zaten tekrar oynanabilen yarışlar falan var. Oralardan denersiniz drafting yapmayı vesaire. Ama kazanacağınıza emin değilseniz hani bulaşmayın. Yoksa hani o oyuna birazcık da olsa hakimseniz, yarış oyunlarına karşı tecrübeniz varsa yapın tabii ki de. dokuz yüz yirmi bir drafting parası aldık mesela. Para paradır. Evet, beni yendin. Ona söyleyeceğim diyor. <laughs> Ya bu arada <laughs> yenildikleri zaman çok komik olmuyorlar mı diye bir şey söyledi kim? Bence de bu arada. Kesinlikle. Neyse, şimdi yeterli, e, tabii ki de doğal olarak şeye ihtiyacımız var. Adını siz söyleyin. P R değerini arttırmamız gerekiyor. Hatta ben ekstradan parça da aldım. Çünkü para var.
Yani parayı zaten, e, dükkandan böyle parça falan almak için kullanacağım. Hatta mümkün mertebe sevgili arkadaşlar yeşil parçaları almaya daha fazla özen göstereceğim. Çünkü hani sıradan parça, e, dört bin, nadir parça yani yeşil olan uncommon parçalar yani limited brake disc gibi, brake disc gibi altı bin arkadaşlar. altı bin olduğu için de doğal olarak tabii ki de bunu yapmam daha mantıklı. Yani dört binlik parçayı zaten beşinci güne kadar toplayabilirsiniz. Tekrarlanabilen yarışlardan falan. O yüzden altı bin verip yeşil parça almak daha mantıklı. Çünkü ileride bu parçalar daha fazla canımızı sıkacak bir ihtiyacımız olacak. Oyun bizden beş yüz yirmi altı istiyordu. Biz beş yüz yirmi sekiz yaptık. Intake verecek bir tane. Intake'i de basarız zaten ve evet karşımızda Edge. Mercedes-Benz S L K elli beş kullanıyor kendisi. Hadi bakalım. Ha, beni kara listeden atmaya mı geldin? Sen bayağı kafayı yemişsin falan diyor. Ha, yani bir sebepten dolayı buradayım. Razor'ı yendiğini duydum. Beni hayal kırıklığına uğratmasan iyi olur diyor. Yani Razor'ı yendiğimiz doğru, evet. O zaman kara listeden de düşürmemiz gerekiyor mantıken ama işler böyle yürümüyor arkadaşlar. Yani olay önce kara listede yenmek istediğiniz kişinin konumunun altına geleceksiniz. Hani biz şu an on numarayız ya mesela. Edge'i yenmek, dokuz numaraya yerleşmek için Edge'i yenmemiz gerekiyor. Ama Razor iki numara olduğu için üç numara olmadan biz kendimiz gelip Razor'ı yensek de bir anlam ifade etmiyor. Kara listenin üç numarasının gelip alt etmesi lazım yani yükselmesi, yükselmek istiyorsa. Ama keşke şey olsa böyle. Madem on numarayız bir numarayı yenelim abi ve direkt kara listede bir numara olalım falan. Ama en azından burada bir adalet var. Neyse drafting'den de fena para indirmedik. Artık kara listede dokuz numaraya çıktık arkadaşlar. Evet, numara dokuz. Yani polisler tarafından bütün gün kovalanmayı falan istemiyordum zaten. Tadını çıkar diyor. Ee, tamamdır. Ee, peki. Kendisi bir hayalet gibi bir şeymiş yani. Gizemli bir yarışçı varmış diyor. Ondan bahsediyor. Acaba kim? İleride öğreniriz. Bakın gördüğünüz gibi artık dokuz numarasın diye burada yazıyor zaten. Normalde hani böyle bir şey yazmaz. Etkinliğe özel bir şey bu. Haberiniz olsun. Ve etkinliğin yani Need for Speed Urban Legends etkinliğimizin ikinci gününde bu yarışla beraber Kalise dokuz numaraya çıkmamızla beraber bitirmiş olduk. Yükseltmeyi de yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Flywheel falan bulmamız gerekecek. Şu an P R değerimiz beş yüz yirmi dokuz. Ee, artık yani üçüncü günden itibaren tekrarlanabilen yarışlar falan başlayacak. Ben onları zaten video dışında oynayacağım. Üçüncü günü direkt olarak tamamlayacağım. Hatta ben üçüncü gün açıldığında ayrı bir video yaparak bir tane reklam izleyip falan. Belki dördüncü günde de benzer bir şey yaparım. Neyse sevgili arkadaşlar, bu video benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve sizlere bir şeyler katabildiysem destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.